Evet, haberde de izledik. Ermenistan cephede kaybettikçe sivillere saldırmaya devam ediyor. Savaş suçu işlemeye devam ediyor. Azerbaycan ordusunun ilerleyişi de sürüyor. Cephe hattında son durum ne? Onu öğrenelim dilerseniz. T R T Bakü muhabiri Fatih Avanos Gence'de bizi bekliyor. Fatih, Azerbaycan ordusunun kararlı ilerleyişi devam ediyor. Yine Ermenistan ordusu geride bıraktığı ağır e, silahlarını da bırakarak kaçıyor. Sen cephe hattındasın. Son durumu senden dinleyelim.
Evet, altı Kasım sabahına da yine Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin aslında sivil yerleşim alanlarına saldırılarıyla başladık. İlk olarak Terter şehir merkezi ile yine Terter'e bağlı iki köyün e, top atışlarıyla vurulduğunu söyleyebiliriz. Bu köyler Hüsenli ile Gazyan köyleriydi ve o Hüsenli köyü de aslında hemen arkamızda, iki üç kilometre arkamızda olan bir köy ve özellikle Ağdam hattından bu köye top atışlarıyla yine sabah saatlerinde saldırılar vardı. Ve sadece e, Terter'de değil, Göranboy'da, Göranboy'un sınır köyü Tap Karakoyunlu köyüne de yine sabah saatlerinde roketlerle ve toplarla saldırılar gerçekleştirdi. Herhangi bir sivil ya da asker can kaybı yaşanmadı bu saldırılarda, ancak Ermenistan güçlerinin bu sabaha da yine ateşkesi ihlal ederek başladığını söyleyebiliriz. Sadece cephe hattında değil, devlet sınır hattında da, Azerbaycan-Ermenistan devlet sınır hattında da yine ateşkes ihlalleri vardı. Ermenistan'ın Bert, Çemberek ve Vardenis bölgelerinden Azerbaycan'ın Tovuz, Gedebey ve Daşkesen bölgelerine ve bu bölgelerde yerleşen Azerbaycan birliklerine yönelik yine sabah saatlerinde saldırılar vardı. Sivil ölüm artışlarında da yine e, artışları devam ediyor. En son e, hatırlarsınız Ekim ayı sonunda Berde'ye bir saldırı gerçekleşmişti ve iki gün arka arkaya o saldırılarda yirmi altı kişi hayatını kaybetmişti. Dün de yine yaralılardan bir vatandaş, bir Azerbaycanlı sivil daha şehit düştü ve yirmi yedi Eylül'den bu yana kadar Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin saldırılarında hayatını kaybeden Azerbaycanlı sivillerin sayısı doksan ikiye yükseldi. dört yüz dört kişinin şu an itibariyle tedavileri devam ederken yine Ermenistan saldırılarında üç bin altmış dört ev, yüz apartman ve yine beş yüz dört kamu binası da kullanılamaz hale geldi. kırk günlük Ermenilerin sivil yerleşim alanlarına saldırıları neticesinde. Tabii yine akşam saatlerinde çok başarılı operasyonları vardı Azerbaycan ordusunun. Özellikle Terter istikamet, istikametinde Ermeni güçlere büyük darbeler indirildi. Tonaşen köyünde yerleşen yedinci alayın karargahı, askeri kışlalar, mühimmat dolu depolar ve yine diğer askeri yerleşkeler başarıyla vuruldu.
Ağdere yakınlarında da yine harekat devam ediyordu. Çatışmalar oldukça yoğun bir şekilde devam ediyordu. Burada da Ermeni güçlere ait bir askeri konvoy pusuya düşürüldü. Konvoyda bulunan bir komutan ve yine komutanla birlikte bir haberleşme aracı, askeri kuvvet ve mühimmat dolu iki askeri yük kamyonuyla üç top aracı da başarıyla bu operasyon neticesinde imha edildi ve çok sayıda Ermeni asker de etkisiz, etkisiz hale getirildi. Yine dün devam eden harekatta kırk birinci Topçu Birliği, Ermeni güçlere ait kırk birinci Topçu Birliği de tam anlamıyla imha edilmiş durumda ve burada da Ermeni güçlerin çok sayıda kaybı olduğu gelen bilgiler arasında. Az önce Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yeni bir açıklama daha geldi. Özellikle Ermenistan tarafında Ermenistan Savunma Bakanlığı'nın dezenformasyonları vardı. Yalan yanlış bilgiler yine e, duyurdukları, e, basında paylaştıkları ifade ediliyordu. Yine cephenin Gubatlı istikametinde Ermeni güçlerin bu çatışmalarda mevkilerini bırakıp kaçtıkları bildirildi. Ve cephenin Gubatlı Laçin istikametinde devam eden çatışmalarda Azerbaycan ordusunun ateşine karşı duramayan Ermeni güçler mevkilerini bırakıp kaçmıştır. Ve bu anlamda da Ermenistan tarafının yaptığı açıklamaları aslında yalanlamış oldu ve Hankendi yakınlarında bulunan bir silah mühimmat deposunda da bir patlama meydana geldi ve bu patlama neticesinde de çok büyük yangın olduğu ifade edildi. Ve bu ambarın da aslında bu mühimmat deposunun da Ağdere'deki Ermeni güçlere mühimmat taşıyan çok kritik bir depo olduğunun da altını çizelim ve burada da çok büyük bir patlama olduğu ifade edildi. Toparlayacak olursak Azerbaycan-Ermenistan artık e, savaşı diyebiliriz. Çünkü Dağlık Karabağ üzerinde Ermeni güçlerle savaşıyor Azerbaycan ordusu. Paralı askerlerle savaşıyor ve kırk gün geride kaldı. Şu ana kadar dört şehir merkezi, üç kasaba, iki yüz bir köy, yani toplamda iki yüz sekiz sivil yerleşim alanıyla yine arkamızda şu an tabii bulutlu ve e, sisli bir havadayız. E, Murov Dağı etekleri de Azerbaycan ordusunun artık kontrolü altında ve bölgede ilerleyişi devam ediyor. Azerbaycan ordusu şu an aslında Şuşa ve Laçin bölgesinde de yine harekatını sürdürüyor ve burada Şuşa'nın merkezinin alınmasıyla birlikte aslında e, diğer taraftan Laçin'le Hankendi arasındaki bağlantı da kopacak. Oradaki şu an Hankendi'nde bulunan Ermeni güçlere mühimmat ve ikmal yardımı yapılamayacak. Azerbaycan ordusu Şuşa'yı alarak aslında Hankendi'nden Hocalı'ya kadar, Laçin'e kadar bölgedeki en önemli stratejik noktayı almış olacak ki zaten manevi de bir önemi var Şuşa'nın. Azerbaycan'ın eskiden de Dağlık Karabağ'ın merkezi olarak, başkenti olarak aslında gördüğü bir noktaydı ve çok da önemli edebiyatına, kültürüne, tarihine önemli isimler çıkarmış Şuşa'yı almak Azerbaycan'da da oldukça önemli bir sevince, büyük bir sevince tabii vesile olacak. Bunun da altını çizelim. Bölgede harekat devam ediyor. Ağdere hattında harekat devam ediyor. Geçtiğimiz günlere nazaran farklı bir durum vardı bugün Savunma Bakanlığı açıklamasında. Ağdam'da da çatış, çatışmalar olduğu ifade edilmişti. Ağdam şehir merkezi ve köylerini alacak olursak yüzde seksen beşi işgal altında, yüzde on beşi ise Azerbaycan ordusunun kontrolü altındaydı ve harekatta ilk kırk günde Azerbaycan kara birlikleri bu noktadan içeri girmemişti. Ancak bugün Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Ağdam'da da yoğun çatışmalar olduğu ifade edildi ki artık merkezden de cephenin merkez hattından da kuzey ve güney cepheden ilerleyen Azerbaycan ordusuyla birlikte merkezden de bir ilerleme olduğunu söyleyebiliriz. Hocavent şehri merkezinde artık yakın zamanda bir müjde bekliyoruz ve Şuşa'ya yönelik zaten Şuşa'nın etrafındaki köylerde Azerbaycan ordusunun çok ciddi ilerlemeleri var ve Şuşa merkezine yakında yakın zamanda yine sevindirici haberler bekliyoruz ve en önemlisi orada Laçin koridoru var. Dağlık Karabağ'ın Ermenistan'la aslında bağlantısını sağlayan, can damarını sağlayan Laçin koridoru. O bölgedeki yükseklikleri almasıyla da Laçin koridorunda artık kontrolü tam anlamıyla Azerbaycan askerlerinin eline geçecek Göktuğ Kırca.
Evet, o müjdeli haberleri biz de bir an evvel duymayı ümit ediyoruz. Aktardığım bilgiler için teşekkürler Fatih.